Selam, ben Konyalı Aytekin, Tatar Ramazan. Benim bu filmi, bu videoyu Kral Kuşçular için, Zafer Yıldız için çekiyorum. Aa, kuşlarım bunlar. İçinde, içinde Musullar var, Iraklar var, gökler var. Aa, kendi halimize bunlara bakıyoruz. Yerimiz dar olduğu için pek fazla kuş beslemiyoruz. Hepsi oyun kuşudur. Beyazlar Zafer Baba'dan gelme. Aa, bunlar Irak, Kuzey Irak'tan gelme. Yavrular da var içinde. Valla ne diyeceğimi bilmiyorum. Pek kuştan anlamam ama işte elimizden geldiği kadar seyrediyoruz. Bakıyoruz. Güzel bir hobidir. Pek zamanım yok. Zamanım oldukça bakıyoruz. Hepsi oyun kuşu. Aa, içinde seferler de var, damcılar da var. Gerçekten var yani. dört, dört, beş damar var. Bunlar da benim yavrular.
Kral Kuşçu T V için. Yer müsait olmadığı için fazla çekim yapamıyoruz. Ee, bir de demin yemledim. Fazla bir şey yapamıyoruz. Zafer abi bunu böyle kabul et. İnşallah on on beş güne kadar yeni yerimize geçeceğiz. Yeni yerimize geçtiğimiz zaman sana güzel videolar çekeriz. Bu sefer uçururuz. Havada, karada, yerde. Kuşlarımız bunlar. Fazla kuşumuz yok. dört beş tane de içeride yumurtadalar eşler. İşte elimize geldiği kadar güzel bir hobi. Yerim çok dar. Bir de yer sıkıntısı var zaten. Gördüğünüz gibi bayağı bir daracık bir yerde bakıyoruz. Bu kümesin kralı. Ee, işte böyle bakıyoruz. Takallar, takasızlar, perçinliler hepsi var. Bunlar zaten Yunus Güler'den gelme. Bu boz benekler. Zaten onlar hep aynı damar bu. Bu Kuzey Irak'tan gelme takalı. Ee, ördek ayaklı. Çok güzel bir kuş. Vallahi işte bizde bunlar var. Başka da kuşumuz yok. Ne varsa bunlar. Bu da bizim Muro. Yumurtadan aldık. Kusura bakmayın kümese giremiyorum. İşte gördüğünüz gibi bu Yunus Baba'nın kuşu. Yer sıkıntısı var. Yer. Yerimiz baya bir sıkıntılı. Gerçekten yerimiz baya bir sıkıntılı.
Yemledim. Hepsi içeri girmek istiyor. Arkadakiler zaten onlar da hepsi bir ayrı bir cins. Şu sırtı beyaz olanlar, taklalı olanlar, onlar da Tayfun abiden aldım. Aa, beyazlar zaten Zafer abiden. Kral Kuşçu'dan. Bizim kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Yani fazla şey değiller.